Hepinize iyi haftalar. Ben Gürses Satış Danışmanı Ahmet. Bugün sizlere yenilenen Doblo'muz hakkında bilgilendirmeler yapacağız. Yenilenen Doblo aracımızdaki motor seçeneklerine gelecek olursak sadece e, standart paketlerimizde bir beş yüz beygirlik motor seçeneği, bir üst paketine çıktığımız zaman Urban paket ve e, Premium Plus paketlerine çıktığımız zaman bir beş yüz otuz beygirlik motor seçeneklerimiz var. Aracımızın ürettiği motor gücü de e, yüz otuz beygir ve iki yüz elli Newton metre torka sahip. Aracımızda iç donanım özelliklerine geldiğimiz zaman Premium araçlarımızda otomatik vites seçeneğimiz var. Standart olarak verilen. Start stop özelliğimiz, anahtarsız çalıştırma, dijital klima özelliklerimiz bu aracımız için verilen standart özelliklerdendir. Bir diğer standart özelliklerden diğerinden bir tanesi de aracımızdaki cam tavan özelliğidir. Aracımızın bagajına geldiğimizde de bu şekilde bir bagaj hacmimiz var. Litre olarak da yedi yüz yetmiş beş litreye sahip bir bagajdır. Aracımızın diğer bir özelliği de Magic Window özelliği. Magic Window bizim için ne özellik getiriyor? Burada elimizi koyduğumuz zaman burada bir düğmemiz var. Bu düğmeye bastığımız takdirde sadece aracımızın arka camı aktif hale geliyor. Buradan da siz dışarıdan bagajı açmadan daha kolay, e, malzemelerinizi alıp koymanız için yapılan bir özelliktir. Sizler de yeni Doblo'muzu yakından incelemek ve test etmek isterseniz bayimize bekleriz.